Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Ben İstanbul'dayım. İzin aldım e, yılbaşı için. E, Gökhan işte, o izin alamadı, çalışması gerekiyordu. Ben ne yaptım? Hemen kalktım. Şöyle bir e, çay suyu koydum. Çayım kaynıyor şu anda. Bir de şuradan nohut koydum. Dün akşamdan ıslatmıştım. Önce bir kaynatacağım. Suyunu akıtacağım. E, ondan sonra güzelce yemeğini yapacağım düdüklüde. Planlarım o şekilde, dışarı çıkma planım var. Bugünü böyle e, kendime ayırmak istiyorum. Aslında e, Gökhan'layken de kendime ayırmışım gibi oluyor ama daha böyle kendimle zaman geçirmek istiyorum. Dışarıda böyle yapmak istediğim şeyler var. Bakalım ne kadarını yapabilirim, ne kadarını çıkabilirim. Hava bugün güzel, güneş açmış. Tabii ki de soğuk ama yağmur yok gibi görünüyor. Güneşli görünüyor. İnşallah öyle olur. Birkaç ufak işlerim var. Onları halledeceğim. Kahvaltı yapacağım. Çıkacağım ondan sonra. Hatta çayım kaynadı bile. Onu demleyeyim. Sonra tekrar görüşelim. Bu çay, ay yeni aldığım çay göstermiştim ya size, hiç dem vermiyor. Çok beğenmedim. O yüzden biraz fazla koydum da döktüm. Neyse. Evet, biraz demini alsın. Altını kapatalım. Tekrar açarız. Ve nohutun da şu köpük kısmını alıyorum üstten üstten piştikçe. Gaz kısmı yani. Onu alacağım şimdi. Kaynatmaya devam edeceğim. Yastıkları böyle söktüm. Yani kılıflarını söktüm. Güzelce yıkayacağım. İkisini aynı anda attım. Normalde ayrı ayrı attım ama baktım sığıyorlar. Attım. Yıkama kısmına da çamaşır suyu koydum birazcık. Böyle yüksekte yıkayacağım. Şöyle doksan derecede iyice kaynasın. Bin sıkmada böyle bir buçuk saat kadar güzelce yıkansın. Böyle mis gibi olsunlar. Aslında temizdi. Yakın zamanda yıkamıştım ama yani yine yıkansın. Evet, hadi bakalım. Evet, kahvaltı hazırlıyorum. Şuraya çay dökmüştüm, az önce söylemiştim. Omlet yapıyorum. Omleti çevirmek için acele ettim. Ay, buzdolabının kapağını açık bırakmışım.
Ee, evet, çevirmek için acele ettim. O yüzden biraz parçalandı. Neyse, güzel de pişsin. Ben bayağı, bayağı pişmiş seviyorum. Burada da dünden kalan yarım simitim vardı. Onu ısıtıyorum. Buraya tabak hazırladım kendime. Peynir, zeytin, domates, salatalık. Şimdi güzelce kahvaltımı yapacağım. Çayım da hazır. Nohut da kapatacağım birazdan. Sonra pişmeye koyarım zaten. Öyle. Hadi bana afiyet olsun bakalım. Şimdi dışarı çıktım. Metroya biniyorum. Arabayla gitmek istemedim. Ee, ya otoparkta falan sıkıntı yaşıyorum park ederken diye. Metroyla gidiyorum şu anda. Metroya doğru gidiyorum. Ben eve geldim. Şurayı açayım. Hala dün yıkadığım nevresimler aslında kurumuş. Birazdan kaldırırım. Ay birazcık oturayım. Yoruldum. Metroya kadar yürüdüm, gittim, geldim. Güzel oldu. İyi geldi. Ee, A V M'nin içi tabii kalabalıktı haliyle. Aslında salı günü neden? Ha, tatil mi birçok yer bilmiyorum. Neyse, kalabalıktı ama ben e, biraz gezdim, kahve içtim. Aslında almak istediklerim vardı. Çok içime sinen e, bir şey bulamadım. Aklımda olan birkaç bir şey vardı. E, onları bulamadım. Madame Coco'da çok güzel indirim vardı. yüzde elli artı yüzde elli indirim. Oradan almak istediğim çok şey vardı aslında. E, ama e, arabayla gitseydim keşke dedim. Çünkü taşıyamam. Metrodan buraya bayağı bir yol var. E, ama bir iki bir şey aldım. Onu gösteririm size. Onları bile zor getirdim, öyle söyleyeyim. Ama keşke arabayla gitseydim. Pişman oldum. Bu evde e, değiştirmek istediğim çok şey var aslında ama bir yanında diyor ki boşuna alma. E, şey Kırklareli'nde de var. Buradakiler eskiyenleri atarsın. Oradakileri Koyarsın, illa bir araya geleceksin falan filan ama işte ama sonuçta buraya geldikçe kullanıyorum. Eksikleri görüyorum. E, değiştirmek istiyorum falan filan. Neyse, sonuç olarak almadım. E, iki tane bir şey aldım. Onu da göstereceğim size. Üstüm falan bir değiştireyim. E, yemek yapmıştım zaten. Gökhan da saat kaç? Saat beş olmuş. Gökhan bir buçuk saat sonra falan gelir. Yemek yeriz. Sonra evdeyiz. Aslında şöyle plan yapmıştık Gökhan'la. Ee, işte ben dışarıda gezecektim A V M'de ya da başka bir yerde. Ee, sonra Gökhan'ı iş çıkışı e, arayacaktım. Kadıköy'e geçecektik. Orada birazcık eğlenecektik, işte gezecektik falan ama bana aşırı bir ağırlık, <laughs> yorgunluk çöktü. Yaşlılık. Yani biri yorumda şey yazmış. Eskiden beri izleyen biri herhalde. Ee, yaşlanmışsın falan yazmış da. Evet, yaşlanıyoruz. Yani e, sabit kalan var mı? Ben görmedim. Herkes yaşlanıyor. Bunu belirtmene gerek yok. Ee, neyse, nereden geldi aklıma? <laughs> Yaşlandım ben de hissettim bugün. Çünkü şey, bayağı bir yorgunluk çöktü, bir ağırlık çöktü. Gerçi A V M'ye ne zaman gitsem öyle oldu. Ben A V M'yi çok sevmiyorum aslında ama işte e, bir şeyler alacağın zaman da iyi oluyor. Her şey aynı yerde, derli toplu, bir de görerek almak falan ama hiçbir şey alamadım sonuç olarak. Gökhan'ı da aradım, dedim ben çok yoruldum. Bir ağırlık çöktü. Ee, yani hani bu şekilde <laughs> geceye devam edemem. Hani Kadıköy'de yorucu zaten. Bir de oradan kırk dakika falan tekrar metro ile gidecektim. Ee, orada işte gezecektik. Tekrar gece bir saat yol gelecektik falan. Bir gözüm kesmedi açıkçası. Dedim yine insanın en güzel yeri evidir deyip e, Gökhan'ı aradım. Ben eve geçiyorum dedi. O tamam dedi, sen bilirsin dedi. O da yoruluyor zaten işte. E, işte ama birlikteyken de bir şeyler yapmak istiyoruz. Zaman geçirmek istiyoruz ama olmuyor. İşte her zaman e, aynı enerjimiz olmuyor. Neyse, ben şimdi üstümü değiştireyim. Size aldıklarımı göstereyim. Şu nevresim olaylarını falan toparlayayım. Her yerde çamaşır var. Renklileri de yıkamıştım. Onları bir toparlayayım Gökhan gelene kadar. Sonra tekrar görüşürüz. Şunu göstereyim önce. Yarın yılbaşında annemle beraber olacağız. Hani böyle bir oyun aldım. Belki oynamak isteriz diye. Çok böyle oyun insanı değilim ben ama öyle bir araya gelince falan da zaman geçirmek için güzel oluyor. Şöyle üçlü bir setmiş. Bakalım, belki oynarız. Madame Coco'dan aldıklarımı da göstereyim. Şöyle şunu göstereyim önce. Bardak. Buradaki bardaklarım falan çok kötü olmuş. Çizildiler falan filan, kötü oldular. Şöyle şu tarz yuvarlak yani. Altılı bardak aldım.
Tabaklarımın çoğu da kırılmıştı. Yarısı yok zaten, yarısı çizilmiş falan filan. Böyle biri gelince falan temiz kalsın dedim. Böyle altılı tabak aldım. İki isim iki yüz elli dört liraya geldi. Bence gayet uygundu fiyatı. Bu da indirim varmış bunda da. Bu da yüz küsür liraydı. yüz altmıştan yüz otuza falan düşmüştü. Bunun da fiyatı uygundu. Aldıklarım bu şekilde. Başka bir şey almadım. Bir de markete uğradım. Birkaç ufak bir şey aldım. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Yemeğim pişmişti. Ocağı hala silmedim. Kahvaltıdan sonra çünkü direkt yemeği koydum. Ay bu niye böyle sıkışmış? Dur bak. Yemeğim pişmişti zaten. Hemen size şöyle yemeklerin son halini göstermediğimi fark ettim. O yüzden göstereyim dedim. İçinde havuç var. Biber de koydum. Böyle güzel oldu. Kaşıkla kontrol ettim. Çok güzel de pişmişti, lokum gibi. Şimdi bunu başka bir tencereye aktaracağım. Düdüklüyü yıkarım. Bu arada ocağı da silerim. Makineyi boşaltmam lazım. Bunu da yıkamıştım. Yıkattırmıştım yani gitmeden. Bitmiş. Bunu da güzelce yerleştireyim. Öyle. Herkese salı günden selamlar arkadaşlar. Videoya bugün devam ediyorum. Şimdi annemlere geldik. Oturuyoruz. Kahve içiyoruz. Bu gece buradayız. Annem yemek hazırlıyor. Onları çekerim size zaten. Pasta aldık. Öyle oyun falan almıştım. Dün onları size göstermiştim zaten. Gösterdim mi hatırlayamıyorum. Neyse. Göstermediysem de oyun aldık. Ee, onları oynayacağız. Şimdi kahve içiyoruz. Sonra e, artık bir şeyler yaptıkça çekmeye çalışırım. Kahvemizi de göstereyim. Burada annem var. Hızlıca çekeyim. <laughs> Burada da Gökhan var. Öyle oturduk. Televizyona bakıyoruz. Babam daha gelmemiş. Onu bekliyoruz. Kahvemizi içelim dedik. Sonra yemek yeriz. Öyle. Soframızı hazırladık. Böyle yemeğimiz var. Cacığımız var. Soframızın yıldızı. Tavuğumuz var. Altında iç pilav var. Böyle güzelce soframız hazır. Bize afiyet olsun. Herkes de burada benim çekim yapmamı bekliyor. Hadi bize mutlu yıllar. Afiyet olsun. Hadi gelin. İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne.
Teşekkür ederim.
Şimdi alkışlayacağım ama tek elle alkışlayamıyorum.
<laughs> Bravo. <laughs> Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol aşkım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Gel fotoğrafını çekeyim seni pastayla.
Kesmeyecek misin sen? Dur.
Bak bakayım gel çekeyim.
Ay. Ben şimdi bunu yırtarım diye.
Alttan aç, çıkar çıkar alttan zaten şey var. Heh.
Ya nerede bir gördünüz ben böyle bir şey hiç gördüm ya.
Beğendin mi?
Hem de nasıl?
Güle güle kullan.
Aa, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Kız bu ne?
Durdu. <laughs> Evet.
Ha, açınca oluyor. Ya sen nesin ya?
<laughs> Güzel mi?
Çok güzel ya.
Güle güle kullan.
Ha, kurban olurum sana.
Herkese Perşembe gününden selamlar arkadaşlar. En son sizi salı akşamı sanırım. Tabii annemlerde çekerken, yani yılbaşında annemlerdeyken çektim. Sonrasında ben de her şey flu. Çok kötü hasta oldum arkadaşlar. Bayağı bir kötüyüm. Hala kötüyüm. Tipimden de anlıyorsunuz zaten. Şöyle ilaçlarla falan toparlamaya çalışıyorum. Normalde dün akşam Kırklareli'ne dönmem gerekiyordu ama çok çok kötüydüm. Dün acile gittim. Ama acil o kadar kalabalıktı ki yani böyle bir saat falan bekledim. Sıra gelmedi. Daha önümde yirmi kişi falan vardı. Asla ilerlemiyordu sıra. Herkes hastaydı falan filan. Sonra dedim ki yok tamam eve gidelim. Ben kendi kendime toparlayacağım diye düşündüm. E, Valla dünden beri yatıyorum. Ağzımın tadı hiç yok. E, bütün kemiklerim ağrıyor. Baş ağrım çok var. Dün akşam çok kötü öksürük tuttu. Boğaz kısmım çok kötü dolmuş yani hissediyorum. Böyle affedersiniz balgamlı falan öksürüyorum yani. Öyle bayağı bir kötüydü. Yani <laughs> yeni yıl bana mucizeleriyle geldi görüyorsunuz. Neyse çok şükür Allah başka dert vermesin. Grip sonuçta geçer bir şekilde. Soğuk aldım. O gün çıkmadan duş almıştım. Saçımı falan ördüm, öyle çıktım. O da sanırım beni bir çarptı. Tabii ya aslında yılbaşı akşamı da bir tık kötüydüm de e, ama dün çok çok kötüydüm. E, gidemedim. Araba falan kullanacak halde değildim zaten. Bugün ve yarın da cumartesi de buradayım. Pazar inşallah toparlayıp e, Kırklareli'ne işimin başına döneceğim. Evimi de özledim. <laughs> Şaka gibi ama Kırklareli'nin iş yerimi de özledim. Bir haftadır falan buradayım. E, yani öyle arkadaşlar, bir güncelleme yapayım dedim. Yılbaşı akşamı çok güzeldi. Size çekmedim bu arada çoğunu. Biz tombala falan oynadık. Ee, işte bir Ocak biliyorsunuz e, bir neslin hepsinin neredeyse doğum günü. Benim annemin de doğum günüydü. Ee, ona bir pasta aldık. Hem böyle yılbaşını kutladık hem ona böyle e, doğum günü yaptık. E, iki ufak böyle hediye almıştım hem anneme hem babama. Babama işte yeni yıl hediyesi gibi. Anneme de işte hem doğum günü hem yılbaşı böyle Atkıyla şey aldım ona. E, müzik kutusu aldım. Çok hoşuna gitti. Çok sevdim. Öyle güzel bir akşamdı. Yedik, içtik, eğlendik. Sonra eve geldik. on iki gibi falan eve gelmiştik zaten. Öyle sonrası bende yok zaten. <laughs> Yok yani. Neyse, videoyu burada kapatayım. Ee, böyle daha güzel kapatmak isterdim ama tipi, bu tipimle kapatmak zorundayım. Sizleri seviyorum. Umarım e, severek izlemişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlarınızı bekliyorum. Yorum okumayı çok seviyorum. Ee, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.